Evet arkadaşlar, şimdi denize nasıl gidilir onu görüyorsunuz. Galeriden resmi alıyorsunuz, Instagram'a koyuyorsunuz. Bir manzara resmi. Evet, şöyle bir manzara. Tekrar galeriye gidiyorsunuz. Galeriden daha önce çekmiş olduğunuz kendi fotoğrafınızı, evet, manzaranın oraya monte ediyorsunuz, tam buraya. Sonra tekrar galeriye gidiyoruz. Daha önce çekmiş olduğumuz deniz manzarasını alıyoruz galeriden. Evet, büyütüyoruz. Sonra getiriyoruz. Arka tarafa montajını koyuyoruz. Evet. Sonra kendi resminizi tıkladığınız zaman zaten denizin üstüne çıkacaktır. Evet, bakın böyle. Tekrar ayarlıyoruz. Evet. Resme tıklıyorsunuz. Bu sefer böyle denize gitmiş oluyorsunuz. Bu sıcak havalarda iyi oluyor. Evet.